Evet İsmail dayı. Pazar olsun.
Abicim hoş, öncelikle hoş geldin abi. Cuma mübarek olsun.
Eyvallah, hoş bulduk. Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi iki yüz, üç yüz elli şer abi.
iki yüz lira. Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Cuma gün tavuk pazarı günü arkadaşlar. Pazarımıza gideceğiz. İnşallah güzel videolar, güzel pazarlıklar, güzel diyaloglar çekeriz. Ee, ne diyoruz? Önce size bir hatırlatmada bulunayım arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız soruyor, ücretli mi bu abone olmak? Hayır, ücretsiz arkadaşlar. Ben haftalık e, video çekiyorum. Yani güncel haftalık, haftada bir sefer cuma günleri oluyor. Kastamonu Taşköprü'de tavuk pazarı. E, iki video çekiyorum. Birini pazartesi yayınlıyorum, birini perşembe yayınlıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım sizler için. Yani güncel fiyatlar benim e, paylaştığım fiyatlar. Ne diyoruz? Haydi videoya diyoruz. Evet arkadaşlar. Cuma pazarımız bugün bayağı kalabalık gibi. Tavuk pazarımız.
Bunu böyle bakarak Bunu iki tane mantıklı ve şaşma şansım yok benim.
Selamünaleyküm.
He.
Pazar olsun efendim.
Aleyküm selam kardeş. Hoş geldin.
Ayhan yine diyorum ya şey yapıyor.
Oldu. Dayım bakarak horozu tavuğu biliyor.
Biliyor mu?
Ha bu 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 bu.
Ha pala pala biliyor ha.
Biliyor mi?
Sen bilmiyor musun?
Yok ben bilmiyorum. Ben götünü kontrol ediyorum.
Abi pazar olsun.
Hoş
Sağ ol kardeş, hoş geldin.
Kimin bunlar?
geldiniz Safa. Benim.
Ne kadar bunlar?
Ümit Çelioğlu tavukçuluğu. yüz elli.
yüz elli lira. Ne, ne bunlar?
Lokman Sendi yüz elli. At kırmızılar iki yüz.
Kırmızılar? iki yüz.
Etliklerimiz iki yüz iki yüz elli.
iki yüz iki yüz elli lira.
Süseklerimiz üç yüz.
Seklerimiz üç yüz. Başka var mı senin?
Civcivlerimiz var.
Onlar ne kadar?
yirmi lira. Ördeklerimiz kırk lira.
yirmi lira. kırk lira.
Ördeklerimiz kırk lira. Horozumuz üç yüz, üç yüz lira.
üç yüz lira. Denizli kırması mı bu ne?
Deniz şey, paçalı kırması.
Kaç ala bu? Öbür taraf?
Ayhan'ın.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ ol Yunus Bey.
Ayhan abi pazar olsun.
Eyvallah sağ ol kardeş.
Hint tavuğu ne kadar?
O üç yüz elli.
üç yüz elli lira.
Ya onun yavruları vardı, sabahleyin ayırdım.
Tamam. Bu süsek horozumuz
O iki yüz elli.
iki yüz elli lira. Civcivlerimiz?
Adam yüz kağıda satıyor.
Civcivlerimiz. Ayhan abi.
Bana bak. Adamın biri seni arıyor, görünmüyor. Geçen hafta tavuğunu değiştirmiştim, hiç görünmüyor. Evet. Hiç görünmüyor vallahi. Sabahtan beri sen arıyor.
Vallahi bilmiyorum.
Haydi kalite burada.
Adam beyaz tavuk almış, siyah tavuk almış. İki tane beyaz, bir sürekli bir beyaz almış. Yunus abi. Üç tane siyah vermiş.
Haydi kalite burada, kalite, kalite. Çelioğlu tavukçulukta kalite.
Valla sen arıyor.
Cemal nerede Cemal? Ce Cemal'i sildin ortadan ya.
Rahmetli oldu Cemal. Cemal'i sildik.
Piyasadan.
Ondan sonra öteyengini sildik.
O yan kimidi?
Neydi o şeyin adı? Delik satan geçen hafta Cemal'in ortağı vardı.
Adem.
Adem'i de sildik.
Adem'i silemesi.
Adem'i de sildik. Şimdi biz kaldık.
Adem'i silemesi.
Ha, aşılı tavuklarımız verdiğimiz zaman tekrar aşılı, aşısını yapıp veriyoruz.
Ne o?
Aşısı tavukların.
A tavukların aşısı.
Adem bu, bu büyük işe başladı bu.
Garantili bir yıl garantisi var.
Ne iş yapıyor?
Kurbanlık satıyor bu Coşkun.
Ha tamam.
Adem'in boşuna herhalde.
He?
Değil.
Bu köylümüz ya.
Buyurun. Çelioğlu tavukçulukta buyurun.
Hadi bakalım kolay gelsin. Veysel'im mi? Pazar olsun gel fiyatları alalım gel. Yılmaz Bakıbey gel. Pazar olsun. Hayırlı cumalar efendim. Horozlarımız ne kadar?
Boyunda iki yüz.
İkişer yüz lira. Tavuklarımız?
Tavukla da e, kırmızılı ikişer yüz, siyahlı üçer yüz.
Siyahlı üçer yüz, kırmızılı ikişer yüz. Bu horozumuz
Horoz iki yüz elli,
iki yüz elli lira.
beyaz tavukla ikişer yüz lira.
Beyaz tavuklar iki yüz elli iki yüz lira arkadaşlar. Horoz
Horoz yüz elli, yüz, şimdi yüz elli.
çilli yüz elli.
Evet. Beyaz tavukla da ikişer yüz.
Beyaz tavuklar ikişer yüz.
O yüz elli.
yüz elli lira. Kolay gelsin, pazar olsun. Bunlar senin mi?
Benim abi.
Pazar olsun, kolay gelsin. Ne kadar?
Bunlar yüz yirmi lira abi.
yüz yirmi lira. Buna ne?
Atak, Ataks'ın felikleri.
Atak ferik değil mi bunlar? Horoz çıkmıyor bunlardan.
Hiçbir tane yok.
Tamam. Civcivlerimiz?
Onlar Plymouth.
Oo, hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Dur.
Ne diyor?
Onlar Plymouth abi, yumurtalık.
Ne kadar?
Bunların fiyatı yirmi lira.
yirmi lira.
Ay maşallah.
Öbür tarafımız?
Allah
Aynı onlar Ataks'la.
Ne? Fiyat?
Aynı yüz yirmi lira onlar.
yüz yirmi lira. Bura böyle devam ediyor. Oraya kadar sizin mi?
Değil, bu da bizim. Zekai abi.
Arkadaşın bu palanın mı? Pala. Bura kimin? Bura? O sizin diye gösteriyor, bu onun diye gösteriyor.
Evet abi.
Baran.
Merhabalar abi.
Merhaba, kolay gelsin. Pazar olsun.
Evet, Yunus Aytaç abim hoş geldin.
Eyvallah, siz de hoş geldiniz.
Efendim bugün kalitenin tek adresi Baran Tavukçuluk'ta yok yok diyoruz.
Pazar olsun.
Günlük civcivlerden tut da efendim bunlar on beş lira.
Ne kadar abi fiyatlar?
Bakın bugün kampanya yaptım.
Ne bunlar?
Seç al on beş lira.
Etlik mi?
Beyazlar etli kaybura. Bunlar çilli misirlilerden. Yumurtalık çeşitlerimiz efendim.
Tavuklarımız ne kadar?
Tavuklarımız ligor yumurtlayan tavuklarımız yetmiş beş lira.
Kırmızılar.
Kırmızılar yüz lira. Et tavuklarımız yüz elli lira. Teriklerimiz yüz lira. Seç al rengarenk efendim.
Şurası.
Bunlar yirmi lira. Evet, bugün kalitenin tek adresi Baran Tavukçuluk'ta yok yok diyoruz efendim. Bugün kampanya yaptım. Ne alırsan yüz lira.
Abicim telefon numaranı da verir misin? Bir...
sıfır beş yüz kırk beş dokuz yüz otuz iki elli iki doksan yedi Baran Tavukçuluk.
Teşekkür ederim. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Komşu sen ne götürdün? Bunu mu? Bura? Sen kaç para diyorsun buna? iki yüz. Hint değil mi bu? Sıcağı koymuşsun. Gölgeye koy, gölgeye.
Abi durmuyor ya. Bir milyar diye peşine.
Peşine bir milyar mı diye ağabeyim? Öyle mi? Dört tavuk bir horoz mu? Bir milyar lira arkadaşlar.
Yunus Bey. Şöyle apak tavukla beni bugün beni kapak resmi yap abi.
Yapayım abicim, dur. Tamamdır.
Kalite abi, kalite.
Pazartesi on dokuzda yayındasın.
Eyvallah.
Kolay gelsin. Boyabatlı kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin sen.
Fiyatlarımız ne?
Abi seksen beş, yetmiş, altmış, kırk.
Senin videoyu izliyoruz abi.
Allah razı olsun dayım. Allah razı olsun. Bak izle böyle ta abonesin değil mi?
He?
Abone misin?
Abone değil mi olurum inşallah.
Ol inşallah. Yapamazsan ben sana yaparım. Ücretsiz o.
Birkaç sefer onu şey ettim. Hep başka bir çıktığında seni izliyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sen de şöyle çekelim o zaman. Dayı ismin ne? Mustafa dayım. Çok memnun oldum. İnşallah takip edersin devamlı. Pazartesi on dokuzda yayında.
İnşallah.
Abi bunlar ne kaç para dedin? yetmiş lira.
Bunlar kırk lira diye.
Ördeklere mi kırk lira diyor? Kelle?
Televizyonda
Kelle de yirmi lira.
Onlar bu içine çıkamaz.
Kalitenin tek adresi Maral Tavukçuluk. Bugün yine yaptı yapacağını efendim.
Etliklerimiz ne demiştiniz?
Etliklerimiz beyaz e, dört buçuk kiloluk etliklerimiz efendim full tüylü yüz elli lira.
Evet. Kırmızılar.
E, kırmızılar yüz lira. Bu sendiler yüz lira. Ligorin tavuklarımız yetmiş beş lira. Ferik yarka çeşitlerimiz yüz lira.
Arka tarafta.
Evet. Aynen efendim.
Kolay gelsin. Senin nereye? Niye fiyat söylemiyor?
Söylemez.
Pahalı olduğu için her yerde yüz yirmi, bizde yüz yirmi. Orada yüz, bizde yüz yirmi.
Sizde yüz yirmi mi bunlar?
Evet.
Beyazı yüz yirmi, siyahlı yüz.
Siyahlı yüz. Çille?
Kelle yüz.
yüz mü? Bekir emmi sen ne aldın? Yok mu bir şey? Hani benim İsmail emmim nerede?
Buradaydı şimdi o.
İçeri doğru kaçmıştı o zaman.
Polisinden bir yere gitti bunlar.
Tamam. Yaz geldi artık, pazar şenlenmiş arkadaşlar. Gulp tavuğumuz üç yüz elli lira arkadaşlar. Civcivleri de var.
yirmi lira, yirmi. Örnekler kırk lira.
Ayağınızda böyle bağ mı kestin? Nereye kadar kestin?
Kaç lira, kaç lira?
İsmail emmimde de var ama kendisi yok. Fiyat alırız gelince.
On lira desem o yavruların yanına git. Var burada da.
Yavruları burada mı?
On, ondadır ama hangisi bilmiyorum işte, onu baksın.
Buyurun. yüz elli hacı anne. Aşılı. Aşılarını da tekrar yapıyoruz.
O bulu mu?
Onun yavrusu bak.
Hemen seçiveyim. Bak bir kere yenge bak. Bak vereceğim tavuklara bak bir kere bak.
Ha, bak, bak.
Bir şey olmaz. O baksın.
Bak. Bakın bak bir kere bak. Yumurta tavuğu bak bir kere. Ferik daha ferik. Bak bir kere. Hakiki ferik. Buyurun efendim buyurun. Hakiki ferik. Çelioğlu tavukçulukta. Ferik'in kralı tavuk Çelioğlu tavukçulukta.
Bunların fiyatlarını söylemedin ya sen. kırk lira.
Buyurun. yüz elli.
Buyurun efendim. Hakiki Ferik kralı Çelioğlu tavukçulukta.
Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Buyurun efendim. Çelioğlu tavukçulukta buyurun. Hakiki tavuk Çelioğlu tavukçulukta. Hemen verirken aşımızı da yapıyoruz. Garantili tavuklarımız.
Bilmiyorum kardeş, bana deme ya, bana ne diyorsun?
Garantili, bir yıl hayatta hastalanmıyor. Senede üç yüz altmış beş gün yumurtlayan tavuk burada.
Hadi bakalım. Yılmaz Hane satıyor.
Yılmaz'a bakıyor.
Bakıyor. Remzi dayıyla pazarlık yapıyor.
Haydi Çelioğlu tavukçulukta buyurun. üç yüz altmış beş gün tavuk yumurtlayan burada.
Hadi lan sabahtan beri bir tane yumurta verdiler lan.
Yılmaz Bey, hani öyle?
Bayramım ne diyor?
Ne götürdün?
İyi kardeş gel.
Yok mu bir şey?
Buyurun teyzem.
Ne satalım sana? Var çok iyi. Hadi inşallah. Sağ ol. Ördek vereyim.
Et de var, yumurta da var.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne, ne baktın lan? Sana mı?